Evet, bugünkü müşterimiz isminiz neydi?
Recep.
Recep Bey kendisi HTC ekranını getirdi bize. HTC ekranı paramparça bir şekilde getirmiş yanımıza. Recep Bey bizi nasıl bulduğunu ve bizden memnun kalıp kalmadığını söyleyeceğiz. Recep Bey'in eski ekranı ve şu andaki yeni ekranı hem rengini değiştirdik hem de sapasağlam bir şekilde bütün testlerini yaptıktan sonra kendisine teslim edeceğiz. Bütün basmayan hiçbir tuşu yok, çalışmayan hiçbir aksamı yok. Evet, Recep Bey bizimle ilgili fikir ve görüşlerini öğreneceğiz. Recep Bey buyurun. Nereden geldiğini ve bizi nasıl bulduğunu.
Ben şimdi Yeni Bosna'dan geliyorum. Yeni Bosna'da telefonum bu vaziyetteydi. Ve Kadıköy'e geldim ben Cep Dünyası'na. Telefonum bu hale geldi ve çok da memnun olduk. Arkadaşımız gerçekten işin erbabı, herkese tavsiye ederim.
Bizi nereden buldunuz Recep Bey?
İnternetten buldum.
Acil ekran değişim
Hangi sayfa?
Acil, evet.
sayfasında.
Evet. Bizim hizmetimizden memnun kaldınız. Gözünüz önünde söküp taktık.
Memnunuz. Çok teşekkür ederiz. Gerçekten işinizi yapıyorsunuz.
Çok sağ olun. Kadıköy Cep Dünyası acilekrandeğişimi.com. Sizi de bekleriz. Bütün ekranlarınızı gözünüz önünde söküp takıp teslim ediyoruz.
Teşekkür.